Bir şey içer misin?
Hayır. Zaten senin de çok vaktin yok. Hazırlayalım çantanı beraber.
Tamam, hazırlarız. Çok özledim seni.
Bu sefer ne kadar kalacaksın?
İş durumuna bağlı.
Bana biraz şu yeni ortaklarını anlatsana. Nasıl adamlar? Nereden tanıştınız? Niye sana bu kadar güveniyorlar?
Çünkü benim tutunabilmek için tırnaklarımı nasıl taktığımı biliyorlar. İşe nasıl sarıldığımı, paraya ne kadar ihtiyacım olduğunu.
O silah benim canımı çok sıktı ama.
Uf Leyla, sana anlattım. Bir anlamı yok onun. Ne olur yapma böyle. Seni daha fazla göreyim diye Kaan'ı görmeye gitmedim. Yokluğunu o kadar çok hissediyorum ki. Eksikliğini. Seni hiç bırakmayacağım. Hiç. Efendim abi.
Yola çıktın mı?
Birazdan çıkıyorum. Yarın sabah tapuda ilk randevu benim.
Aman kameralardan uzak dur.
Merak etme abi, tapuya bırakmayacağım işi. Akşamdan halledeceğim zaten.
İyi, ara beni.
Ararım. Her şey yolunda gidecek. Sakın endişelenme.
<laughs> Ben endişelenmem. Hesap sorarım. Başından konuşmuştuk.
Biliyorum. Görüşürüz abi, hoşça kal.
Kimdi arayan?
Veysi Bey.
Birlikte iş yaptığın adamlardan biri.
Patron. Bak lütfen bana güven. Her şey yolunda. Hiçbir problem yok.
Ne dersen de doğru dürüst bir iş gibi gelmiyor bu bana.
Birkaç ay sonra böyle demeyeceksin. Paralarımızı sayarken ne kadar isabetli bir iş yaptığımı kahkahalar atarak konuşacağız.
Kendine dikkat et.
Hiç merak etme.
Hadi seni bırakayım.
Gerek yok. Bir taksiye atlar giderim. Sen de yola çıkacaksın.
Peki.
Annemler gelip gidiyor. Hafta sonları ben de gidiyorum, orada kalıyorum.
Bir süre böyle idare edeceksiniz. Ne yapalım?
Öyle.
Heh.
Ayşe'cim. Okula uğradım ben de seni alayım diye çıkmışsın. Merhaba.
Merhaba kızım.
Yarım saattir burada seni bekliyorum.
Gel bize çık otur dedim ama istemedi.
Ben de öyle alışverişe çıkmıştım. Neyse teşekkür ederim. Hadi canım.
Sen nereye gittin?
Alışverişe.
Hiçbir şey almamışsın.
Bakındım öyle. Evde sıkıldım bir dolaşayım dedim.
Sıcak çikolata içmeye mi gittin yoksa? Oğuz abiyle de karşılaştınız mı?
Hayır saçmalama, nereden çıkardın?
Onu gördüğümüz günkü gibi bir tuhaf davranıyorsun da.
Saçma saçma konuşup sinirimi bozma.
Şaka yaptım.
Annemlerin yanında da böyle konuşma, sahi zannederler.
Abla tamam ha.
Hadi ayakkabılarını çıkar, elini yüzünü yıka. Üstünde değiş, annemi arayalım. Sesini duysun.
Tamam.